Elektrikli araçlarla ilgili en çok tarafıma gelen soru da yağmurlu havalarda riskli mi şarj etmek? Konnektör ıslanırsa ne olur? Haberleşme ünitesi ıslanırsa ne olur? Hadi bunu bir test yapalım. Evet, şu anda görüyorsunuz aracımız elektrik var. Şarj olmaya devam ediyor. Buraya gelelim. Burada da ne var? Elektrik var. Şimdi 3 saniye boyunca mavi. İşte bu uçta şimdi elektrik var. Bakalım bize bir şey yapacak mı? Bakın. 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 Bakın parmağımı da sokuyorum. Gördünüz mü? Arkadaşlar şurada alttaki pinlerden haberleşme yapıyor. Yani haberleşme, araçla haberleşmeden hiçbir zaman elektriği serbest bırakmıyor. Bunu belirtmiş olayım. Bakın parmağımla birlikte suya sokuyorum. Ama herhangi bir çarpma olmuyor. Şimdi bunu burada soktuk. Bakalım tekrardan elektrik verirsek ne olacak? Bakın şarj olmaya devam ediyor. Herhangi bir sıkıntımız yok.